Singer 224Y dikiş makinesi. Makine motorlu bir makine. Hem dikiş hem piko yapabilir. Önce iplik takmasını gösterelim. Şöyle açalım, ipliği çıkaralım. İpi buradan makaraya takıyoruz. Buradan geçiriyoruz şuradan. Ondan sonra şu tansiyondaki iki pulun arasından geçiriyoruz. Buradan aktarıyoruz. Şöyle iki pulun arasından geçiriyoruz tansiyonda. Sağdan sola tekrar göstereyim. Şuradan sağdan sola doğru buradaki pulların arasından geçiriyoruz. Şu yaydan gerdiriyoruz. Şu telin arkasından atıyoruz. Şöyle. Baskı ayağını indirdiğimiz zaman tansiyon sıkar. Şu yayı şöyle şu hareketi yapabiliyorsak doğru geçirmişiz demektir. Daha sonra horozu yukarı kaldırıyoruz. İpin ucunu horozdan geçiriyoruz. Çekiyoruz. İğneden geçiriyoruz. Şeyden, iplik bağından aşağıdan geçiriyoruz. İğne bağından geçiriyoruz. İğneden de önden arkaya doğru geçiriyoruz. Bu makinalarda iğnenin bir tarafı düz, bir tarafı yuvarlaktır. İğneyi takarken yuvarlak taraf size bakacak, düz taraf arkaya bakacak şekilde takıyorsunuz. İğneden geçiriyoruz önden arkaya doğru. Şuradan keselim iğnenin ucunu. İğneden de geçirdik. İpliği takıyoruz. Alt taraftaki masura normal bildiğimiz dikiş makinesi masurası. Eski makinalarda da kullanılan masura. Şuraya bırakalım. Şöyle bir masura. Şöyle. Mekiği masurası bu şekilde. Mekik bu taraftan geliyor şöyle masura. Şöyle geliyor ip. Şöyle düşünün. Şöyle. Bu ipi bu şekildeyken içine atıyoruz. Geçiriyoruz. Masura sertliği, mekik sertliği bu oluyor. Tatlı sert bir şekilde gelecek mekik elinize. Ne çok sert ne çok yumuşak. Bunun ayarını da şuradaki vidadan yapıyoruz. Sıktığımız zaman ip sıkılır. Gevşettiğimiz zaman gevşer. Dikişin sıkı olmaması halinde burayı biraz sıkabiliriz. Dikiş çok gevşek duruyorsa burayı biraz dikiş çok sıkı olursa da burayı biraz gevşetebiliriz. Tekrar masurayı alıyoruz. Küpesinden tutuyoruz. Böyle tutarken masura düşmez aşağı zaten. Mekiği alıyoruz. Buradan yerleştiriyoruz. Mekik yerleşti. Şimdi ipi tutuyoruz. Üst ipi. Elimizle bir tur çeviriyoruz. Alt ipi yakaladı. Çektik yukarı. Alt ipi de geçirdik.
Bu da hazır. Şu an makine dikişe hazır. Şu iğnenin pozisyon ayarıdır. Solda, ortada, sağda diker. Şu şekilde solda iğne hareket ediyor bakın. Ortada, sağda. Fermuar dikerken işinize yarar bu. Sağa sola yakın dikebilmek için. Şu makinenin zikzak genişliğini ayarlar. 0'dan 5'e kadardır. 5 en geniş zikzağı atar. 4 milimdir zikzak. En geniş zikzak 4 milimetredir. 0'da düz dikiş yapar. İçinde hangi kalıp olursa olsun şurada kalıp yeri vardır. Buraya kalıp konulur. Şu an içinde zikzak kalıbı var. İçinde hangi kalıp olursa olsun makine sıfıra getirdiğiniz zaman düz diker. Desen kalıbı da olsa düz diker. Bu ileri geri dikiş ayarıdır. Makinenin adım ayarını ayarlar. Yani dikişin sıklığını ayarlar. Bunu biraz sıktığınız zaman dikiş sıkar. Aşağı indirdiğiniz zaman dikiş genişler. En yukarıdaysa geri geri dikmeye başlar. Bu da masura sarma yeridir. Buradan da masura sarabilirsiniz. Şimdi kumaşı ikiye katladık. Makinenin altına yerleştirdik. Şu an makine düz dikişte. İğne pozisyonu ortada. Dikiş sıklığı en yüksekte. Hazırız. Başladı. Kumaşı makinenin altından çekerken iğne yukarı kalktıktan sonra en son tekrar aşağı inerken turunu tamamlar. O zaman çekin. O zaman boşa çıkar iplik. Çünkü çağnoz öbür türlü ipliği bırakmaz. Şu dikişin önü, şu arkası. Dikiş atlama, iplik koparma yok. Şimdi zikzak dikeceğiz. İçinde makinenin zikzak kalıbı var. Burayı 5'e aldığımız zaman otomatik zikzak geçer zaten. Bir kere şöyle makinenin içine daldırıyoruz iğneyi doğru girdiğinden emin olmak için. Sonra pedala basıyoruz. Zikzak dikiyor. Bu da makinenin zikzağı. Şöyle. Önü, arkası. Şimdi piko yapacağız. Piko yaparken tansiyonu biraz gevşetin. Çünkü iplik çok sıkı sıkı gidip geldiği için zorlanabilir. Buraya sıfıra çekiyoruz tekrar. Buradaki piko kalıbını çıkarıyoruz, zikzak kalıbını. Şurada düğme var. Buraya basıyoruz. Bu boşa çıkıyor. Çekiyoruz. Zikzak kalıbı çıkıyor. Buradan herhangi bir kalıp seçiyoruz. Ben şunu seçtim. Her kalıbın desenin üstünde desenin şekli gösterilir zaten. Şuradaki çentik buradaki dişe geçiyor. Burada bir diş var. Burada da bir çentik var. O şekilde ayarlanıyor. Buradan basıyoruz tekrar. O çentikten o dişi geçiriyoruz. Zikzak kalıpları daha önce kullanılmadığı için biraz zor geçiyor. Tamamdır. Vidasını sıkıyoruz.
Hazır. Şimdi şuradan görebilirsiniz. Şunu tekrar 5'e çekiyoruz. Zikzak atmaya hazır. Bunu biraz kısıyoruz adım ayarını ki desen belli olsun. Şimdi pedala basıyoruz. Bakın buradan dönüyor zaten, gösteriyor nasıl çalıştığını. Bu kadar yeter sanırım. Bu da makinenin pikosu. Şu şekilde önü, arkası. Hiçbir sorunu yok. Güle güle kullanın.